Herkese merhaba. Ee, kendime ara öğün hazırlıyordum. Böyle akşam yemeğinden önce tükettiğim bir ara öğün ve cayır cayır yağ yaktıran, metabolizmayı inanılmaz hızlandıran, hatta diyetlerinde bunu uygulayanların iki haftada sekiz kilo, üç haftada on iki kilo falan filan verildiği görülmüş. Ben bunu bir hafta uygulamıştım ve beş kilo vermiştim. Şimdi yaparken size de, sizinle de yapılışını çekeyim dedim. Önce dört yemek kaşığı böyle ev yoğurdum var. Hazır yoğurt da kullanabilirsiniz, fark etmez. İçine bir çay kaşığı tarçın atıyorum. Bir çay kaşığı zerdeçal. Şöyle. Ve bir çay kaşığı da şöyle zencefil atıyorum. Sonra bunu karıştırıyorum. Sürem yetmeyecek. Bir saniye. Böyle karıştırdıktan sonra sarı renkli bir yoğurt kürü elde edeceksiniz. Bu hatta hazır böyle duyanlarınız da vardır, altın yoğurt kürü falan diye geçer. Ee, böyle para vermenize gerek yok. Yoğurt, tarçın, zerdeçal ve zencefil giriyor içine. Akşam yemeklerinden böyle iki üç saat önce ara öğün olarak tüketin. Yağ yakımınızı inanılmaz hızlandıracaktır. Bu kür bana bir haftada beş kilo verdirmişti. Tadı da gayet güzel. Yani öyle rahatsız olacağınız bir tadı yok. Deneyenler ve sonuç alanlar yorumlara yazıp beni takip ederlerse çok sevinirim. Sizleri çok çok seviyorum. Öptüm.